Trabzonspor'dan bir haber kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Trabzonspor'un ilgilendiği oyuncuyu sizlere açıklayacağız. Videomuza geçmeden önce abone olup like atarsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi videomuza geçelim. Trabzonspor'da Edin Visca'nın sakatlığı nedeniyle uzun süre sahalardan uzak kalacak olması nedeniyle transfer çalışmaları hız kazandı. Listesinde birçok yıldızı bulunan Bordo Mavililere flash bir öneri geldi. Tigres ile yollarını ayıran dünyaca ünlü Florian Thauvin menajerler tarafından Fırtına'ya önerildi. Meksika'daki takımı Tigres'le yollarını ayıran Florian Thauvin menajerler tarafından Trabzonspor'a önerildi. Bir süre önce teknik direktör Abdullah Avcı'nın da Boşnak kanat oyuncusu için sözleşmesini dondurabiliriz dediği için menajerler kulübün etrafında dolanıyordu. Karadeniz Gazetesi'nin haberine göre iki bin on sekizde Dünya Kupası'nı kazanan Fransa milli takımının kadrosuna alan Thauvin'in Tigres'le neden yollarını ayrıldığı son dönemde form ve sakatlık durumunun araştırılması kararı alındı. Eğer Meksika'ya adapte olamamak dışında herhangi bir sorun ortaya çıkmazsa Fransız kanat oyuncusu için görüşme yapma kararı alındı. Florian Thauvin iki bin on sekiz yılında Marsilya forması giyerken Transfermarkt değeri elli milyon avroya kadar yükselmişti. Marsilya öncesinde ise Newcastle United, Lille, Bastia, Grenoble takımlarının formasını giymişti. Florian Thauvin daha önce Fransa milli takımında da forma giydi. Oyuncu Tigres formasıyla on maça çıkarken üç gol atıp iki de asist yaptı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aklınızda soru işareti kalan yerler varsa yorumlarda belli etmeyi unutmayın. Ve hala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.